Şimdi ilişki tablomuza yeni ilişkiler ekleyeceğiz. Biz e, bu öğrenci bilgiler vardı. Buradaki kulüple buradaki öğrenci kulüplerini ilişkilendirmiştik. Bakın. Hatta öyle yapmıştık ki O G R bilgiye girdiğimiz zaman burada kulüp değerleri beşi alırdı ama altıyı alamazdı. Çünkü bunların karşılığı yoktu. Bunu tekrar beş yapalım. Şimdi bu diyagrama döndüğümüz zaman buraya yeni ilişkiler eklemek istiyoruz. Bakın diyagramı açıyoruz. Add new table diyoruz. Bakın dersler ve notlar var. Ne bu dersler ve notlar? Derslerde design dedik. Notlarda pardon. Bunu da iki yüz. Notları da iki yüz açalım. Bakın notlarda şunlar var. Öğrenci numaraları var. Özgün olan şurada öğrenci iki üç dört diye. Burada da dersler var. Dersler de özgün bir iki üç dört beş altı diye gidiyor. Bunların primary key'lerini atamamız lazım. Şimdi önce bir şuraya tablolarımızı ekleyelim diyagrama. Add table, dersler, add, notlar, add. Şimdi bunların primary key'lerine close. Şöyle çektik. Şunu da çektik. Bunlar zaten ilişkiliymiş. Buradan öğrenci I D ile ders I D'yi, pardon şuradan not I D ile şuna primary key dedik. Buradan da ders I D'sine primary key dedik. Bunları birincil anahtar olarak yaptık. Çünkü ilişkileri kuramayacağımızı görmüştük zaten. Şimdi burada kuracağımız ilişkide bakın şuradan öğrenci I D'sini alıp şuradaki öğrenciye ilişkilendireceğim. Şöyle öğrenciye. Diyor ki öğrenci I D ile öğrenci, öğrenci isimlerini biz bir iki üç dört beş diye e, integer özgün değerler yapmıştık. Ayrıca buradaki ders I D'yi de şuradaki ders I D'yi buraya getirip buradaki derslerle ilişki kurduracağız. Bunu da getirdik böyle. OK dedik. Hmm, bir şeyler eşleşmiyor diyor. Bakalım ders I D ile derslere bakalım. Veri tipleri uymamış olabilir. Derslere geldik. Şöyle bakın. Design dedik. Bununla kim uymuyordu? Notlar içerisindeki ders sütunu uymuyordu. Derse baktık. Bunlara tabi e, bir daha bakalım şöyle.
Şuna yes diyelim. Şimdi tekrar kontrol ediyoruz. Ders I D ile ders uydu mu? Okey. Okey. Hata verdi. Cancel. Veri tipleri muhtemelen uygun değil. Derslere geldik. Design. Bununla notlar içerisindeki ders uymuyor. Notlara geldik. Design. Tiny int. Int. Bakın olabilecek hataların en yani bariz olanı bu. Bunu da int yapmamız lazım. Yes. Evet, kaydetti. Şimdi tekrar deniyoruz. Ders I D'yi getirdim. Buradaki derse koymuş oldum. OK dedim. OK. Bakın oldu. Kontrol ediyorum. Bakın buradan iki tane anahtar var burada. Burada bir anahtar var. Burada herhangi bir anahtar simgesi yok. Şurada gördüğümüz anahtar simgelerinden bahsediyorum. Şimdi bu yaptığımız işlemleri kaydedelim. Tekrar bir kontrol edelim. Yes dedik. Evet, hata vermedi. Şimdi notlara gittiğim zaman notlar. Burada öğrenci I D ve bana ders lazım. Öğrenci I D, pardon şunu notlar iki yüz için açtık. Öğrenci I D altı, yedi. Ee, bir dakika, bunu yapmadık. Şu ders numaralarına göre mi yapmıştık? Neye göre yapmıştık? Tekrar bakalım. Ders I D'yi derse göre yapmıştık. Ders. Evet, yediye geldiği zaman hata verdi. Neden? Derslere geldiğimiz zaman bakın buraya altıya kadar tanımladığını görüyoruz. Yani bizim bir önceki yaptığımız örnektekine benzer olarak ilişkileri büyüttük. Burada artık e, mesela öğrenci kısmına gelmiştik. Bunu da öğrenci bilgiden, öğrenci I D'sinden çekiyorduk. E, notlara gelelim. Şöyle. Burada öğrenci I D'leri var. Öğrenci I D'lerimiz de nereden gelmişti? Buradaki öğrenci I D'lerinden gelmişti. O G R bilgiye girdik. Kaç öğrencimiz var? dokuza kadar yapabiliyoruz. Hemen bakalım. yedi yapmıştık bunu. sekiz yapmıştık. Bakın hata verdi. Pardon. Öğrenci adlarında. Şurayı tekrar üç yapalım. sekiz, dokuz, on dedik. Hata verdi. Neden? Çünkü benim buradaki öğrenci sayım, şuradaki öğrenci sayım maksimum dokuz. İşte çoklu ilişkilerde, yani birbirleri arasındaki tabloların arasındaki ilişkilerde bu şekilde yapılıyor.